Merhaba, bugün sizlerle İ K K E P üzerinden bordro gönderimi nasıl yapılır bunu göstereceğim. İ K K E P ekranına giriş yaptığımızda açılan sayfada sol taraftaki doküman işlemleri butonuna tıkladığımda altında sıralanan e-bordro gönder butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada sol üst tarafta bulunan yeni butonuna tıklayıp yeni bir taslak oluşturuyorum. Taslakta kullanıcımızı, şubemizi seçtikten sonra P D F formatını personel kadara çeviriyoruz. Açıklama kısmına taslağımızın başlığını yazıyoruz. Kullanılacak taslak kısmına kurulum esnasında kullanıcınız oluşturulurken size bir taslak oluşturuluyor. Bunu seçiyorsunuz. Daha sonrasında altında bulunan kayıtlı olan personel yükle butonunu açıyoruz. Dönem olarak hangi ayın bordrosunu göndereceksek onu seçiyoruz ve doküman dosyasına, e, gönderilecek bordro P D F'ini yüklüyoruz. Sağ tarafta ise iki tane arka plan butonlarım var. Bunları aktif hale getirip kaydet diyorum. Taslağım kaydedildikten sonra yukarıdaki işlemler butonuna tıklayıp ücret bordro dosyasını böl ayrıştır seçeneğine tıkladığımızda sisteme yüklemiş olduğumuz P D F ile personel tanımlarınızdaki personellerin T C'lerini eşleştirip daha sonrasında eşleşen personel ve bordroyu birleştirip kenara ayırıyor. Ayrıştırma işlemi bittiğinde buradaki doküman oluşturma durumu tamamlandıya dönüyor. İşlem tamamlandıya döndükten sonra artık bu sayfa üzerinde yapmamız gereken herhangi bir işlem kalmıyor. Kurulum esnasında sizin bilgisayarınıza yüklemiş olduğumuz E D M K E P masaüstü ve entegrasyon imzalama aracını açıyorum. Burada imzalama aracında imzalama ve gönderme butonlarında iki seçeneğimiz var. Yerel ve uzak. Buradaki yerel imzalamayı, uzak ise gönderimi tetikliyor. Ayrıştırmadan sonra yapacağım ilk adım imzalama olacağı için yereli seçiyorum ve dönem olarak bordro taslağında hangi ayı seçtiysem o dönemi işaretleyip eşleşmelerini sağlıyorum ve daha sonrasında imzalama başlatıyorum. İmzalama kendini sıraya alır ve ayrıştırılan P D F'leri tek tek imzalamaya başlar. İmzalama bittiğinde ekranda bir uyarı belirir. P D F imzalama bitti uyarısını gördükten sonra uyarıyı kapatabilir ve buradaki imzalama ve gönderme yerel butonunu uzağa çevirip ikinci adım olan K E P gönder adımına başlayabilirsiniz. K E P gönderimi de bittikten sonra yine sistem size bir uyarı verecek bilgisayarınıza gönderim işlemi bittiğine dair ve daha sonrasında o uyarıyı da kapattıktan sonra gönderim işlemi bitmiş olacaktır.